Yaşasın ezeli ebedi ulu önderimiz. Yeryüzünün gelmiş geçmiş en büyük devrimcisi. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e olan sarsılmaz bağlılığımız.
Kalbimin yarısı Mekke'dir, yarısı Medine'dir.
Yöneticilerin, emniyet güçlerinin, başta Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın soğukkanlı tutumlarını da yürekten kutluyorum.
Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı, değerli medya temsilcilerini, siz değerli konukları, anti-emperyalist, anti-kapitalist, anti-nasyonalist, anti-siyonist, anti-faşist, en önemlisi de anti-firavunist bir bilinçle selamlıyorum.
Sevgili Tayyip Bey, selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam Nuri abi, geçmiş olsun ya.
Ya bir şey yok efendim, yani böyle arkadaşlar abarttılar yani. Allah razı olsun.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Yavaş yavaş.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
الرحمن الرحيم. وما أنزلنا على قومه من.
يومئذ عن النعيم. الله أكبر.